Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Aşağıda içinde iki oyuncak araba bulunan yarış pisti verilmiştir. Kırmızı araç B A doğrultusunda saniyede dört santimetre, yeşil araç C B doğrultusunda saniyede dört santimetre yol almaktadır. Kırmızı aracın bulunduğu nokta A, yeşil aracın bulunduğu nokta C ile gösterildiğinde A B C açısı değişmemektedir. Araçlar yukarıdaki konumlardayken aynı anda çalıştırılıyor. Buna göre oluşacak A B C üçgenlerinin alanı en büyük olan üçgenin alanı kaç santimetre kare olur diye sorulmuş. Şimdi açının değişmemesi bizim için önemli. Çünkü zaten kırmızı araç şu B A doğrultusundan ayrılmamak üzere şu yöne doğru hareket edecek. Yani şöyle bir hareketin olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada da C'den B'ye doğru geliyoruz. Tabii kırmızı araç zaten B noktasından da A noktasından da uzaklaşmış oluyor. Ama yeşil araca baktığımızda C'den uzaklaşsa da B'ye yaklaşıyor. B'ye geldikten sonra şöyle yoluna devam ettiğini düşünürsek, örneğin şurada bir yere gelmiş olsun. Kırmızı araç da burada bir yere gelmiş olsun. Kırmızı aracın bulunduğu yerle yeşil aracın bulunduğu yer arasında şu noktaları birleştirdiğimizde şurada bir üçgen elde etmiş oluruz. Ee, burada artık açımız otuz derece değil yüz elli dereceye gelecektir. Hatta hani bu üçgeni biz büyütebiliriz. Çünkü bu yoluna devam etse, bu da yoluna devam etse aralarındaki mesafe artacaktır ve oluşacak üçgen alanı da artacaktır. Ama buradaki otuz derecenin değişmediğini bildiğimiz için en fazla biz şu C B üzerinde bir nokta belirleyip bunun üzerinden yorum yapmamız gerekir. Dolayısıyla burada artık B'yi geçtikten sonra üçgende bir sınır olmayacağı için buradan değil, açı değişmediği için şu yeşil aracın C B üzerinde bir noktada bulunduğu an üzerinden ne yapmamız gerekir? Yorum yapmamız gerekir. Demek ki biz bu tarafı kullanmayacağız. Şöyle yapalım. Diyelim ki x saniye geçsin. Saniyede dört santimetre yol alıyorsa kırmızı araç x saniyede dört x yol almış olsun ve şuradaki noktaya gelsin. Burası A noktasıydı. Burayı da A üssü noktası olarak alalım. E, C'deki araç da x saniyede dört x yol alsın. O da şurada bir yere gelmiş olsun. Yine buradaki yolda dört x'lik bir yol olarak gelecektir. Burayı da C üssü noktası olarak alabiliriz. Şöyle birleştirdiğimizde A üssü C üssünü şurada oluşturacağımız üçgenin alanının ne olmasını istiyoruz? Maksimum olmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu üçgenin alanını hesaplamaya çalışacağız. otuz dereceyi bildiğimiz için sinüslü alan formülünü kullanabiliriz. bir bölü iki çarpı otuz dereceyi oluşturan kenarlara baktığımızda burası on sekizdi. Üzerine dört x daha gittik. Buraya ne gelecektir o zaman? dört x artı on sekiz gelecektir. Çarpı otuz dereceyi oluşturan diğer kenar şu B C üssü kenarı gelecektir. Normalde buranın tamamı otuz dörttü. dört x bu tarafa doğru geldiğimiz için ne kalır geriye? otuz dört eksi dört x kalmış olur. O da B C üssünü bize verir. İşte bir bölü iki otuz dereceyi oluşturan iki kenar çarpı otuz derecenin sinüsü. Yani bir bölü ikiyi tekrar buraya yazmamız gerekir. Biz bu çarpımın maksimum olmasını istiyoruz. Burayı maksimum yapan x değerini yakalamaya çalışacağız. bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden bir bölü dördün geldiğini görüyoruz. Buraya dört x artı on sekiz çarpı otuz dört eksi dört x'i yazalım. Dikkat ettiğinizde şu çarpım bizi ikinci dereceden bir polinom fonksiyona, bir parabole götürecektir. dört x ile eksi dört x'i çarptığımızda eksi on altı x kareli bir ifade gelmiş olur. X karenin katsayısı negatif olduğu için kolları aşağı doğru olan bir paraboldür ve bunun maksimum değeri olur. Maksimum değerini de tepe noktasının apsisinde alacaktır. Bu apsis iki kökün tam ortasındadır. Yani kökler toplamının yarısıyla bulunabilir. Biz burada bence kökler toplamını yakalayabiliriz. Burayı sıfır yapan x'lere baktığımızda şurayı sıfıra eşitlersek dört x eşittir otuz dörtten x otuz dört bölü dört. Sadeleştirirsek kaç gelmiş olur? on yedi bölü iki gelmiş olur. Burayı sıfıra eşitlediğimizde dört x eşittir on sekizden x eksi on sekiz bölü dört. Sadeleştirirsek eksi dokuz bölü iki olarak gelecektir. Bunu x bir, bunu x iki gibi düşünürsek toplamlarının yarısı tepe noktasının apsisi olan r'yi bize verir. on yedi bölü iki ile eksi dokuz bölü ikiyi topladığımızda sekiz bölü ikiden dört gelir. dört bölü iki de bizi ikiye götürecektir. Demek ki biz burada maksimum sonuca ulaşmak için x yerine iki yazmalıyız diye buradan anlamış oluruz arkadaşlar. ikiyi yazıyoruz. Zaten bir bölü dördümüz var. Onu bir unutmayalım. Çarpı dört kere iki sekiz, on sekiz daha bize yirmi altıyı verir. dört kere iki sekiz, otuz dört eksi sekizden neyin geldiğini görmüş oluyoruz. Yine yirmi altının geldiğini görmüş oluyoruz. Burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani dört x artı on sekiz ile otuz dört eksi dört x'in çarpımının maksimum olmasını istiyoruz ya. Mesela bunu k değeri gibi düşünün. Bunu m değeri gibi düşünün. Aslında k ile m'nin toplamına dikkat ederseniz dört x artı on sekiz artı otuz dört eksi dört x, dört x'ler gidiyor. otuz dört artı on sekizden elli iki gelmiş oluyor. İki sayının toplamı elli iki ise çarpımlar en çok kaç olur dediğimizde ikisini birbirine eşit yirmi altıya yirmi altı almamız gerektiğini biliyoruz. Burada da o durumun gerçekleştiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman biz şimdi yirmi altı çarpı yirmi altı bölü dördü hesaplayacağız. Şu yirmi altıyı on üç çarpı iki diye yazsak, bunu da on üç çarpı iki diye yazsak, şu ikiler şu dördü götürür. on üç çarpı on üçten maksimum değer A şıkkı yüz altmış dokuz olarak gelecektir. Ee, güzel bir soru. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıkta açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.